Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz ve bir üniteyi bitiriyoruz. Denklem ve eşitsizlik ünitesi komple bitti. Geldik. Bu ünitede on yedinci test ama bu üniteden olmayan bir test. Ne demek istiyorum? Sarmal test. Sarmal test kendine kadar olan bütün konuları tekrar eder karmaşık şekilde. Şimdi bismillah, birinci soru. birden sekize kadar olan doğal sayı, doğal sayılar her satır ve sütunda iki sayı yer alacak şekilde yerleştirilecektir. Diyagramın dışındaki sayılar o satır veya sütunda görülen iki sayının çarpımı. Artık burada iki tane var. Hangisi ise çarpımı on sekiz. Atıyorum burada, şurada, şurada, burada da olabilir. Fark etmez. İki tanesinin çarpımı otuz beş. Peki buraya, buna göre boyalı karelere gelecek şey. Şimdi asal sayılar böyle soruların kurtarıcısıdır. yedinin çarpanları yedi çarpı bir. Belli. Nereye yazacağım ama? Dikkat et. yedi, otuz beşin içinde de bir yedi var ya. yedi burada olsun. Hani tamam, burada bir bir yazılacak. Nereye? Şu üç tanesinden birine. beş yazılacak. Nereye? Şu, şu, şu. E buraya beş yazmak zorundayım. Neden? Buraya beş yazarsam beş ne herhangi bir sayının çarpımı otuz iki etmez. beş ne herhangi bir sayının çarpımı da on sekiz etmez. Tamam mı? Şurada düzenleyeyim arkadaşım. beşin yeri belli oldu. Başka nasıl bir yorum yapabilirim? Şimdi biri buraya veremem. Hani yedi çarpı bir yedi ya. Neden veremem? Her satır ve sütunda iki sayı olacak. E bir çarpı yirmi dört olması lazım. Bura buraya buraya yirmi dört. E birden sekize kadar olanlar. Olmaz. O zaman bir buraya veremez. biri buraya verirsem iki sayı olacak ki diğeri on iki olmak zorunda. on iki çarpı birden. on iki de olmaz. birden sekize kadar. O zaman birin yeri garanti oldu. yedi çarpı bir. iki sayı yazılacaktı öyle değil mi arkadaşlar? Evet. E, çarpımı ikiymiş. Burada iki sayı var. Biri bir belli. Diğeri de şuradan buradan biri iki olacak. Hep yorum yapıyorum. E, güzel. Şuraya bakayım yukarıdaki birden sekize kadar olan. Evet. E, ikiyi ben buraya yazarım. iki çarpı dokuz on sekizdir. birden sekize kadar olanlar. iki buraya olmayacak. iki buraya olursa iki çarpı on altı. E, bunu birden sekize kadar olanlar. iki buraya olmak zorunda. iki çarpı beş on. iki çarpı birden iki burayı sağlıyor. Peki güzel. İncelemelerimize devam edelim. Renk değiştirerek. Başka ne yapabilirim? kırk sekiz. Dikkat et. birden sekize kadar olanları kullanıyorsun. kırk sekiz nedir? altı çarpı sekiz olabilir. Başka da bir şey olmaz. dört çarpı on. altı sekiz olacak. Şunların iki tane sayı seçeceğim. Neresi olacak? Bir defa bura olamaz. Buraya iki çarpı beşten onu garantiledi. Buraya alamam. Burada yedi çarpı birden yediyi garantiledi. Buraya da bir şey yazamam. Çarpım büyür. altı ve sekiz. altıyı buraya yazamam. altı çarpı bir şey yani otuz iki altının katı değildir. Burası sekiz olabilir. Burada altı olabilir. sekizine dördü çarparsam anca olabilir değil mi? Bak buraya iki çarpı birden ikiyi garantiledi. Buraya dördü yazamam. yedi çarpı beşten otuz beş buraya garantiledi yazamam. O zaman dördün yeri burasıdır. dört kere sekiz otuz iki. Şimdi dikkat et. altı ile üçün çarpımı on sekizdir. üçü buraya yazamam. Bura garantilendi. Burada buraya üç yazıyor. üç kere dörtten on iki bak. Her türlü sağlıyoruz. Sarı karelere yazılanların toplamı altı, yedi, on bir, beş daha on altı görünür arkadaşlar. Bir Ceyhan.
iki. Çok zor olmayan bir soru diyebiliriz. X, Y iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere. Üçgen X, Y, X, Y sayısının çift rakamları. Ne yazdıysan diyelim şurada bir iki basamaklı sayı. Kaç tane çift var içinde onu görüyorsun. Karede de tek rakamların sayısı. Şimdi buna göre mantığa göre devam edelim. Sisteme göre. Onun içinde üçgen dediği için çiftlere bakıyoruz. Bir tane sıfır var. Bir tane. Artı. on bir kare, burada o karenin içinde baktığımda tek rakamların sayısı. iki tane tek sayıdan oluşuyor. Artı. Üçgene baktım bir tane çift. Karede teklerin sayısı iki tane. Hep böyle devam ediyor baba. Şimdi dikkat et. İki tane sayının toplamı üç. Kaç tane ikili var böyle? doksan dokuz toplamı olması için bu ikiliden otuz üç tane olması lazım değil mi? iki ne de çarp, yani altmış altı tane sayı varmış bu sistemde. Öyle değil mi? O zaman bulalım. Terim sayısından bulabiliriz. Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark artı bir. altmış altı tane sayı. Bunu karşıya attığım zaman altmış beş olur. Birine çarptığım zaten kendisidir. X, Y sayısı bu mantıkla yetmiş beş olarak bulunur. iki Edirne. E, yani saniyeler içinde yapman lazım. Mutlak değeri çok işledik. A ve B gerçel sayı olmak üzere sayı doğrusu üzerindeki A'nın B'ye olan uzaklığı. Bak bunun buna uzaklığı ne demiştik? Sözel olarak da A'nın B'ye olan uzaklığı diye anlatmıştık. Falan falan. Şimdi dikkat et, bu nedir? X'in bir bölü beşi olan uzaklığı. X'in bir bölü beşi olan uzaklığı neymiş? bin sekiz yüz elli altı. Vay mutlak, mutlaklı bir ifade ya dışarıdakinin aynen eşittir ya da dışarıdakinin tersine eşittir. Bunu yapmana gerek yok. Biz ne demiştik? Mutlak değerli bir ifade bir sayı eşitse bunu sağlayan sayıların toplamı nedir? İçeriği sıfır yapan yani değerin yani kökün iki katı. İçeriği sıfır yapan x değeri nedir? bir bölü beş. E, kökler toplamı da bunun iki katıdır. iki bölü üç ne? iki bölü beş olacak arkadaşlar. Bu formülü verdik. Pratiği daha doğrusu. üç Bursa. Hemen dördüncü sorumuza geliyoruz. Soru kökleri önemli. A B C pozitif tam sayılardır. E güzel. Verilenlere göre iki mutlağın sonucu sıfır olursa toplam, mutlağın toplamının sonucu da olur. İkisi de sıfır olmak zorunda. Hani negatif yok ki eksi iki artı iki gibi birbirini götürüp sıfır olsun. Başka ihtimali yok. E mutlağın sonucunun sıfır olması için içerilerinin sıfır olması lazım. Yani A eksi iki B sıfır olacak. iki B eksi üç C de sıfır olacak. Şimdi A eşittir iki B'ye. E güzel, bunda karşı iki B de üç C'ye eşit. bir, iki, üç, altı K dersek A eşittir, şöyle güzel yazalım. altı K, B eşittir üç K, C eşittir iki K. Tek K cinsinden hepsini yazdık. A artı B toplamı toplarsam dokuz K. üçüne bölünür mü? Evet, dokuzun bir katıdır. Tam sayı demeseydi bunu daima diyemezdik arkadaşlar. K'nın tam sayı olması oradan geliyor. A artı C'nin toplamı altı K, iki K daha sekiz K. sekiz çarpı bir şey tam sayı K. O zaman sekizde dört çarpı iki olduğu için dördünde tam bölünür. Bu da doğru. beşine tam bölünebilir diyor. B artı C toplamı toplarsam beş K. K tam sayı olduğu için beşin katıdır ve beşe tam bölünür. Bu da doğru. Üçünün de doğru olduğunu görüyoruz. dört Edirne.
Dikkat, çakallık sorusu zor değil. Karşıya atarsan mutlak A eksi B nedir? dört eksi A. E bu kadar, bunu karşıya attım mı mutlak A eksi B yani aynısı neye eşitmiş? altı eksi B'ye. Şimdi bunu buraya atalım. Nasıl kötü yazdım lan öyle. B'yi buraya atalım, bunu buraya atalım. Ne olacak? B eksi A eşittir iki. B eksi A'nın mutlağıyla yani ikinin mutlağıyla A eksi B de eksi iki çıkar ya. Onun mutlağı aynıdır. Yani burası eksi iki çıkacak. Mutlağı iki. A artı A eşittir dört. A ne çıktı? iki. E şu işlemleri mutlaksız halde biz az önce bulduk. Şuradan bulduk. Ne dedik? B eksi A iki. A'yı iki bulmuştum. B de dört çıkıyor. Toplamlarının altı olduğu görülür. beş Ceyhan. E, kümeleri de öğrenmiştik. Önermeleri de öğrenmiştik. O zaman kaçırmayacağız. Önermelerin hangisi doğru bir önermedir? Şimdi dikkat et. P önermesi diyor ki dikkat et. Her x doğal sayısı için bu ifade sıfırdan büyüktür diyor. X zaten nedir? X doğal sayıysa sıfırdan eşit veya büyük. üç katı. üç x sıfırdan büyük. Her tarafı üçüne çarptım. iki daha ekle. üç x artı iki büyüktür iki eşittir. E sıfırdan büyüktür diyor. Doğru. ikiden bile büyükmüş. Yani bir doğru. Böyle yazalım. Hatta şuraları kapatacağım müsaadenizle. Bunun doğruluk değeri bir. İkincisine bakıyorum. Bak en az bir doğal sayı için bu sağlanır diyor. Bunu buraya bunu buraya atarsan mutlak x artı bir artı mutlak x eksi bir, mutlağın içindeki x değişmez, yanlış yapma. Eksi bir. İki mutlağın sonucu negatif olabilir mi? Eksi birden küçük? Hayır, olamaz. Yani bu yanlış bir önermedir diyebiliriz. En az bir x tam sayısı için bu sağlanır diyor. Şimdi karşıya at iki x eşittir bir. X bir bölü ikiden küçüktür diyor. E, en az bir tane değil, yığınla sonsuz tane var. bir bölü ikiden küçük tam sayı. Bu doğrudur. Şimdi yerleştirelim tek tek. Şimdi R birde değili sıfır. sıfır ise Q sıfır. sıfır ise sıfır. Nedir arkadaşlar? sıfır. Öyle mi? Hayır. Değil bakın. İse de bir ise sıfır dışında. Bunun sonucu sıfırdır zaten. Şöyle karıştırmayalım. Şöyle yapalım. bir ise sıfır sıfırdır. Onun dışında bir ise bir, sıfır ise sıfır, sıfır ise bir. Bunların hepsinin değeri birdir. Yani bu sıfır ise sıfır birdir. Şimdi Q sıfırdı. İse P'nin değili P birde değili sıfır. sıfır ise sıfır. E şimdi bulduk. Doğrudur. P nedir? bir. R nedir? bir. bir ancak ve ancak ancak ve ancak da sonuçlar farklı oldu mu sıfır. Değerler farklı oldu mu sıfır. Aynı oldu mu birdir. Aynı olduğu için bir oluyor. Hangileri doğru bir önermedir? Doğruluk değeri bir olduğu için üçünü de alabiliriz. altı Edirne.
Basit. Basit kere basit. yedi bölü x eksi iki ifadesi bir tam sayı olduğuna göre x'in alabileceği tam sayı değerleri. O zaman x'e, x'in yedinin pardon şu aşağıdaki payda kısmı yediyi bölen bir sayı olmalı. Ne olabilir arkadaşlar? Şöyle yapalım. bir olabilir. Eksi bir olabilir. Eksi yedi olabilir. yedi olabilir. Ki tam bölsün. X eksi iki dediğim değer yani ya eksi bir olabilir. Ya artı bir. Ya eksi yedi ya da artı yedi. Buna bağlı olarak x buradan ne olabilir? bir. X buradan ne olabilir? üç. X buradan ne olabilir? Eksi beş. X buradan ne olabilir? dokuz. Bunların toplamı dokuz, on, beş çıkar beş, üç daha sekiz aranılan cevap olur. yedi Denizli. E güzel. A ve B birer pozitif tam sayı diyor. Bak bu soru kökleri önemli demiştim. İki tarafı da iki ile çarparsam A artı sekiz küçüktür otuz. Karşıya at. A küçüktür yirmi iki. Güzel. Bunu hep söyledik arkadaşlar. Bak. Gerçel sayı diyorsa aralığı bul. Tam sayı diyorsa değeri bul. Bunu çok söyledik. Mesela iki tarafı üç ile çarp. B eksi dört büyük eşittir yirmi bir. Her tarafa dört ekle. B büyük eşittir yirmi beş. Şimdi dikkat et. Bu farkın en büyük tam sayı değeri olması için A'nın mümkün olduğu kadar büyük olması lazım. B'nin küçük olması lazım. Şimdi A en büyük. yirmi ikiden küçükmüş yirmi bir olur. Eksi B e, en küçük olması lazım. Önüne eksi geldiği zaman çok negatif hale getirmesin büyüktür. B'yi de en küçük yirmi beş alabilirim. En büyük tam sayı değeri eksi dört bulunur. sekiz Denizli. Dikkat, biraz dikkat verince zor bir soru değil arkadaşlar. Bir öğrenciden A sayısı ile B sayısı toplaması isteniyor. Öğrenci doğru sonucu toplama işlemi yapmadan A sayısının binler basamağını üç arttırarak bulabildiğini fark ediyor. Buna göre hangisi doğru? Baba, A ile B'yi toplamak bir sonuç. Bunun aynısı nasıl e, ekliyor biliyor musun? A'nın binler basamağını üç arttırıyor. Şöyle düşün. A diyelim bin basamağı, bindir. Binler basamağını üç arttırmak dört bin. Yani ne demektir? A'yı üç bin arttırmak demektir. Binler basamağı üç artıyorsa sarı üç bin büyür. Bak götürdü. A, B sayı benim net bulundu üç bin. Çift sayıdır diyor. Son basamağı sıfır olduğu için doğru. beşine tam bölünebilir. Son basamağı sıfır ya da beş olmalı. Doğru. dokuzuna bölünebilir diyor. Rakamları toplamı dokuzun katı olacak. üçün değil. Topladım mı üç, dokuzun katı değil. Buna doğrudur diyemem arkadaşlar. dokuz Denizli. Şekildeki gibi numaralandırılmış kutuların dört tanesinde dörder gramlık, birinde ikişer gramlık gümüş bilyelerden yeterli sayıda bulunmaktadır. Her kutudan kutunun üzerindeki numara kadar gümüş bilye alınıyor. Kutulardan alınan tüm bilyelerin ağırlık, e, toplam ağırlığı yetmiş dört gram olduğuna göre iki gramlık bilyeler nerede? Şimdi dikkat edin. Her birinde dört tane var. Pardon, dörder gramlık olsun. Tamam. Hepsi öyle olsa ne olur?
Bak iki tane var. dört gramdan sekiz. üç tane dört on iki. dört kere dört on altı. beş kere dört yirmi. dört gramdan altı tane yirmi dört. Şimdi kırk, altmış, yetmiş iki, seksen gram oluyor. altı gram düşmem lazım. Demek ki şöyle yapsam denemeyerek de bulabilirsin. Aradaki fark altı ya, öyle düşünebilirsin. Tamam mı? Ee, tamam. İkişer gramlık olan bilyeler bu kutudaysa ne oluyor? iki kere dört sen sekiz, üç kere iki altı, dört kere dört on altı, beş kere dört yirmi, altı kere dört yirmi dört, kırk, altmış, yetmiş dört sağlandı. Demek ki iki gramlık bilyeler hangi kutuda? üç numaralı kutudadır. on Bursa. Bunu anlattık. on saniyede çözmezsen sana ayıp. Eksi sekiz noktasından hareket edip üçe giden bir karıncanın hareketi boyunca herhangi bir anda üzerinde bulunduğu x reel sayısının eksi bir ve üçe olan uzaklıkları toplamı. Bak, sözler olarak ezberletmiştik, anlatmıştık. X'in eksi bire olan kelimesinin eksiğini ifade etmiştik. X'in eksi bire olan uzaklığı ile neyin toplamı? X'in üçe olan uzaklığı. Budur. Eksi eksiği artı yapar. Onu böyle düzenlenmiş haline yazalım. X artı bir. X artı bir ile x eksi üçün toplamı. Sırayla karışma. İlk başta x artı bir olacak. X eksi bir olmaz. X eksi bir olmaz. Sadece bu olmaz. X artı bir, x artı bir. Bu da x eksi artı üç değil. X eksi üç olacak. Buna dikkat sese bak. Boru gibi. on bir Denizli. <clears throat> Yapalım. Bir insanın ideal vücut ağırlığını hesaplamak için falan faş mekan formülünü kullanıyor. Bu formülde K kilogram olarak ideal vücut ağırlığını, B de santimetre olarak boy uzunluğunu göstermektedir. Boyu falan olan, boyu falan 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 kişileri var. Ahmet, Tarık, Mustafa. Bunların kilo fazlalarına X, Y, Z demiş. Bunların sıralaması. Bir defa ideal kilosunu hesaplayalım biz. Ee, Ahmet'in. Ne diyor? Boydan yüzü çıkar. sekiz bölü on. Yani sıfır virgül sekiz. sekiz bölü ondur arkadaşlar. Değişemiyor. sekiz bölü on. O da dört bölü beş. İkini sadeleştir. Pratik yapalım. Sonra da on ekle diyor. Şimdi bakalım. Metre santim cinsine yazacaksın boyu. Boy yüz seksen santim. yüz seksenden yüzü çıkar. seksen. dört bölü beş ne çarp? seksen çarpı dört bölü beş artı on. on altı altmış dört, yetmiş dört. İdeal kilosu bunun yetmiş dörtmüş ama doksan. Kilo fazlası ne kadar o zaman? on altı. Kilo fazlası on altı. Yani x dediğin değer on altı çıktı. Şimdi geliyoruz. Nereye? Diğer elemanı hesaplamaya. Mustafa'nın boyu bir yetmiş. Yani yüz yetmiş santim. Çıkardım mı? yetmiş çarpı dört bölü beş artı on. Sadeleştir on dört. on dört dört elli altı. on daha altmış altı bunun ideal kilosu ama seksen kilo. Yani kilo fazlası on dört. Kilo fazlasında zaten Y denilmiş.
Bunun da ideal kilosunu hesaplayalım arkadaşım. Tarık'ın boyu bir altmış. Baba o, bay, o boyla yetmiş kilo olur mu? bir altmış. altmış kaldı, çıkardım. dört bölü beş artı on. Sadeleştir on iki, kırk sekiz, on daha elli sekiz kilo bunun ideal. Ama yetmiş kiloymuş. O zaman bunun da on iki kilo fazlası var. Şimdi en az kilo fazlası olan on iki kilo ne? Z yani Tarık. Sonra on dört ne Y? Sonra da X. Z, Y, X. Denizli. Kolay mı? Bak kaçırırsam bana ayıp, o kadar anlattım ya. Yaren'in hesap makinesinin ekranında arıza olduğu için on beş üzeri beş ifadesinin sonucu olan sayıda sadece bir hane görünmemektedir. Buna göre bu hanede yazılı olan sayı. Bu hanede yazılı olana x dersem, dikkat et, on beşin beş tane çarpımı demektir. E on beşte her birinin içinde üç var. beş çarpı üç, beş çarpı üç, beş çarpı üç çarpı beş çarpı üç çarpı beş. Zaten beş kere beşten yirmi beş, sonunun yirmi beş olması lazım. Tamam. üçün katı deme. Bak üç ile üç çarpımı bu dokuzun katı olacak. Bu sayı dokuzun katıysa rakamları toplamı dokuzun katıdır. Rakamlarını toplayalım. yedi, beş daha on iki, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz üç, bir de x var. otuz üç artı x dokuzun katı olması için dört kere dokuz otuz altı, bu rakamdır, dikkat et. otuz altıya tamamlamak için görünmeyen hane x'tir. O da üç olmalı. on üç Ceyhan. Tamam, bunları temizledik. on dördüncü soru bir paraşütle ne diyor? iki bin yirmi bir T Y T sorusu. Bir paraşütle atlama kursundaki eğitmen kursiyerlerine şu açıklamayı yapmıştır. Yerden sekiz yüz metre yükseklikteki bir uçaktan atlarken yere güvenli bir şekilde inebilmeniz için uçaktan atladıktan dört yüz ila beş yüz metre sonra paraşütünüzü açmanız gerekmektedir. Buna göre yere güvenli bir şekilde inebilmek için paraşüt açıldığı anda yerden yüksekliğini alabilir falan falan. Şimdi yerden sekiz yüz metre. Burası yer. sekiz yüz metre atladık. Öyle göstermeyelim. Şöyle diyelim. Şurası sekiz yüz. En az bak en erken dört yüz metre sonra açman lazım. En geç de beş yüz metre sonra. Tamam mı? Yani açabileceğin aralık şurası. O zaman buranın yerden yüksekliği neresidir? Burayla bura arası olur. Öyle değil mi? Şimdi şöyle düşün. Buraya kadar beş yüz. Burası üç yüz. yüz de burası. O zaman benim paraşütü açacağım aralık üç yüz dört yüz arasındadır. Yerden yüksekliği üç yüz ile dört yüz arasındadır. Eşitlik var, dikkat et. Biz bunu mutlak değere çevirirken pratiğini söylemiştik. Her taraftan aynı sayıyı çıkaracaktın. Alt sınır üst sınırın eksilisi olacak. Ama ne çıkaracağım? E bunun da pratiğini verdik. Uç noktaları topla ikiye böl. Onu çıkaracaksın. Topla iki yedi yüz. ikiye böl üç yüz elli. Her taraftan üç yüz elli çıkar. Eksi üç yüz elli. Bura ne oldu? Eksi elli. X eksi üç yüz elli küçüktür. Şunu biraz güzel yazalım. Eksi üç yüz elli küçüktür elli. dört yüzden üç yüz elli çıktı. E mutlak değeri çevirmek de amacım. Çevirdim. Üst sınırın eksilisi aşağıdadır. O zaman sildim, mutlağa yapıştırdım. X eksi üç yüz ellinin mutlağı küçük eşittir elli diyebiliyorum. on dört Adana. Bu ünite de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.